Değerli müşterimiz, evet hemen arabamıza bindik. Hemen evimiz karşıda. Dere, bakın dereyi takip ediyoruz. Evimiz karşıda görünen ev. Dere sesi, su sesi harika bir. Şuraya bakar mısınız değerli müşterim? Şu güzelliğe bakar mısınız?
Sisli bir maziden uzakta, yalnızca sana yakınım. Gönlümün dalgalarında sevgim kalsın. Bitmeyen rüyalarımda hep sen varsın.
on dört on beş kilometre Yenice'ye. Bakın yolumuz var, biz aracımızla geldik. Aracımızla geldik hemen. Şimdi evimize doğru evimize doğru giriyoruz. Bakalım size buradan evimizi bir tanıtalım. Böyle bir girişimiz var. Önünde bu şekilde yeşillikler var önünde. Bakın su sesi, derenin şırıltısı oturduğumuz yere kadar. Bakın derenin şırıltısı buraya kadar geliyor. Buradan köyün manzarası, köyün güzelliği, yeşil, yukarılar çam ormanları. Burası, burası da evimiz. Abi gel buraya girelim ilk önce. Teyze nasılsın bakalım, iyi misin?
İyi değilim ben hasta.
Neden? Hasta mısın? Geçmiş olsun teyzeciğim, geçmiş olsun. Yaş kaç?
seksen üç.
Sen buralısın.
seksen iki.
Ama senin maşallahın var, sen çok sağlamsın.
seksen iki yaşındasın ama ilaç falan kullanmadın tabii hiç.
seksen üçe giriyor. Evet.
Kullanmadım, devamlı doktorlara.
Kullanıyor mu?
Şimdi gitmiyorum, hastalık var diye doktorlara gitmiyor.
Çok dikkat et. Aman teyzeciğim, aman. Aman teyzeciğim.
Gitmesi çok zor.
Allah sağlıklı uzun ömürler versin sana.
Oğlum ne diyor, bacak ayıyorum dedi.
Annesi olmayan bir sürü insanlar var böyle annesi.
Yemekle geziyor.
Bak senin, sen ne güzel bak oğlunla beraber yaşıyorsun burada.
Hizmet bile yapamıyorum. Bir de bak, bir de bak, bir de bak dedi.
Telefonun bir ucunda diyor anne babanın telefonu çalarsa, anne babanın telefonu varsa diyorlar en dünyanın zengin insanı sensin diyorlar teyzeciğim. Allah size sağlıklı uzun ömürler versin.
Öyle şey burası.
Böyle bir evimiz var değerli müşterim. Böyle bir salonumuz var girişte. Böyle bir salonumuz var. Bunu neden böyle yapmışlar tavanları?
Vallahi bilmiyoruz ki biz.
Siz kiracısınız, oturuyorsunuz.
Öyle işte.
Şimdi hemen girişimizin bu tarafında ne var abi?
O da var, o da var.
Burada bir oda var. Burada cam pencereden köyü gören bir odamız var. Bakın tavanlar bu şekilde. Şöyle size buradan göstereyim. Bu kestaneler burada mı yetişiyor? Kestaneler. Sizin köyün kestanesi bunlar.
Ha, onlar kestane yani. Onlar, bunlar, bunlar bizim sağlık ocağı bunlar öksürük bilmem niye olduğu zaman içiyor.
Ne, ne bunlar? He, öksürük olursa doğa ilaç bunlar.
Ha, ilaç bizim
He. Tamam. Şimdi burası bir odamız. Şimdi hemen buradan karşıya geçiyoruz. Karşı tarafta burada burada ne var? Mutfak.
ha, bu
Burası mutfağımız. Değerli müşterim bakın burası betonarme üstü. Betonarme. Mutfak dolabımız. Mutfak dolapları. Buradan da arkasında bahçemiz. Arka bahçeye bakıyor burası. Bu bahçe bize ait. Bakın soğanları, sarımsaklar ekilmiş. Pırasalar yapılmış. Evet teyzem. Duvar kalınlığı görüyor musunuz değerli müşterim? Bakın. Duvar kalınlığı görüyor musunuz? Duvar kalınlığı. Evin duvar kalınlığı bu. Yani e, çok aslında sağlam bir temel üzerine oturmuş bu ev. Te, be, taş ev mi abi burası?
Şimdi, şimdi öyle bizim burada kerp, kerpiç evi değil.
Kerpiçe. He, kerpiç.
Kerpiç evler bizim bizim kerpiç evler hep temelleri böyledir.
Tam bir köy evi. Kerpiç evlerin temelleri böyledir.
altmış yetmiş sene, altmış yetmiş sene.
Ya ne kadar kalın temelli var. Değerli müşterim burası da yine bir oda düşünün. Burayı kiler gibi kullanıyorlar ama bir oda. Çok güzel bir oda burası.
Burası, burası orada, orada canım da biz
Burası buradan da yine soğanları siz mi bahçeden mi ektiniz? Bahçeden mi çıkardınız bunları?
ee, burada yaptı yaptı.
Burası da yine bahçemiz. Efendim?
Ee, İki tane bak.
Kendiniz yapıyorsunuz soğanınızı, her şeyinizi.
Ha. Evet.
E sen hanım yok mu?
Yok.
Annem bakıyor.
Ha.
Bu annene iyi bak. Bak bu anneni hiç üzme. Bu annene iyi bak. Sen emeklisin değil mi?
Peki.
Ben şurada bir odayı daha göstereyim. Teyzeciğim burası burası da oturduğunuz oda sıcacık.
Evet.
Ha.
Bura, oo, çok sıcak. Açın kapıyı. Çok yanıyor içerisi soba.
Öyle öyle ocağı yak gibi ya.
Of of of. Ne yemeği var? Yemek yiyip de gidelim artık.
Söndüğümde de donuyor.
Değerli müşterim bakın. İki tane yatak burada. İki tane anne oğul kalıyorlar burada. Maşinga. Of of of. Güpür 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 yanıyor maşinga ya. Çok sıcak.
Şöyle burada burada banyo, burası tuvalet.
Maşallah. Burası karşısı hemen tuvalet. Burası banyomuz. Yak bakalım ışıkları abi. Yak bakalım. Heh, burayı. Heh. Burası. Burası banyomuz. Burası banyomuz. Burası tuvalet.
Sığmazsın mısın şey?
Evet.
Çok küçük yapmış.
Burası da lavabomuz, bakın hemen çıkışta. Küçük ama olsun teyzeciğim. Ne yapacaksın? İdare edeceğiz.
Peki İstanbul'dan darla geldi.
Heh.
Bugün sen neredensin?
Ben de Gönen. Gönen'den ben.
Ha, yakında geldi önünden bir adamla mı gördüm?
Hmm.
Geldiler buraya kalabalıktı ama küçük bir de olan çocuğu var.
Tamam bakalım. Evet.
Bizim işine görende şeyler var,
Evet.
Nasıl oluyor?
amcaoğulları orada.
Kim onlar?
Ee, televizyoncu Mehmet.
Mehmet tanırım ben. Mehmet çok severim ben.
Değil mi?
Bizim Mehmet o be ya. Televizyoncu. E, iki, üç kardeş onlar.
Evet, televizyon.
Üç kardeş.
Ha, üç kardeş.
Üç kardeş.
Onlar biz dayı onlar onlar, akrabayız.
Oo, sen biz akraba çıkacağız şimdi sana Mehmet. Bizim her şeyimizi Mehmet yapar. Hemşerim derim, çok severim ben Mehmet'i. Ama onların üçü de çok iyidir.
Ha, evet.
Üç kardeş, üçü de çok iyidir.
Ha.
Değerli müşterim bakın. Burası. Selam söylerim Mehmet'in. Bakın fırınımız dahi hazır. Odunlarımız hazır. Burada fırın, fırın kapak şöyle göstereyim. Fırın kapağını açalım. Çok güzel odun ekmeği olur burada. Odunlar sıralanmış. Abimiz odunları sıralamış kuruluklarda. Buradan kuruluğun girişi burası. Burası. Evet. Burası ise buradan bahçemiz burası. Süper toprak yapısı var. Burada. Süper bir toprak yapısı var burada değerli müşterim. Bakın. Burada her şey yetişir. Burada her şey yetişir amca. Baksana soğan, sarımsak her şey yetişiyor burada ya. He?
Vallahi arkadaş, buranın bir sürmesi var.
He.
Otunu sür. Beton oluyor böyle, öyle adi toprak.
Allah Allah.
Vallahi gübre ata ata içeri
Ya yani gübre. Gübre atmak lazım.
Devamlı sür gübre.
Top, toprağa gübre atacağız. E peki buradan aşağı, aşağıdan çıkış yok mu? Sadece yukarı böyle çıkışı mı yapacağız?
Böyle yok, bunu fırsat ya. Hiç düzgün değil.
Evet. Hiçbir şey yok mu üst katta?
Hiç yok. Böyle komple
Gö- gö- gösteremez miyiz buradan? Çık bakalım bir şunu bir göster bize ya. Göstereyim yine de çıkalım ikinci kata ya.
Abi
Aç bakalım, aç. Aç gösterelim abi. Gelmişken. Bakın orijinal orijinal ee, bu şey. Bu orijinal merdiven. Dubleks merdivenden şimdi değerli müşterim. Şimdi çıkıyoruz. Evet. Hiç çıkmamışsınızdır siz böyle merdivenden.
Ya nerede onu ben? Biz geldik yani böyle ya.
Ha. E burada, böyle mi çıkıyorlar buraya? Oh.
Burası, abi orası o olmamış ki hiç.
Burada ne yapmışlar burada Allah aşkına? Ha.
Biraz çok mu?
Tamam. Burası şimdi kerpiçten yapılmış.
Çok olsun. Ha.
Çok yazın serin olur. Kışın sıcak olur. Kerpiçler çok sağlam bir şekilde. Kerpiçler buraya konmuş. Bakın hiç kerpiçlerde bozulma yok. Kerpiçlerin dışı sıvanmış. Burada hiç kerpiçlerde bir şey yok. Burası çok güzel düzenlenebilir. Ahşap burası. Üst katı komple ahşap yapılabilir. Değil mi? Dışarıdan merdiveni yaparsın buraya. Komple burayı ahşap. Ahşap yap buraya. Komple. Yani buraya büyük salon yap, banyo, V C yap. Yap, yap, yap yani buraya. Ama tabii bakım istiyor. Buradan manzaramız da bu. Değerli müşterim. Deremiz çaldır çaldır akan derenin sesi buraya kadar geliyor. Bakın şu kalınlığa bakar mısınız? Bizim köydeki evimiz de böyle.
Yok.
Anne babamın evi de böyle.
Şimdi kerpiç evler hep şimdi aşağı.
Kerpiçten. Yan yan yapılmış sağlam bir şekilde. Araya bak şeyler atmışlar. Bak kirişler atmışlar araya.
Hmm. Şimdi bu de,
Ama insanlar böyle köy evi de istiyorlar çok.
bizim şimdi
Kerpiç ev isteyenler var. Evet. Bu şekilde burası değerli müşterim. Şimdi aşağı doğru iniyoruz. Yine merdivenimizden.
bu nerede yavaş yavaş.
Bakın yukarıdan da yukarıdan da görüntü bu. Yukarıdan da görüntü bu. Değerli müşterim. Değerli müşterim. Ev oturulabilir. Bahçe çok güzel. Her şey ek buraya. Burası önü dere. Tek dezavantajı yan tarafta bir çiftlik var. Bakın burası bile kullanılabilir. Burası bile, burası bile. Yani her türlü işte ekmeğe biçmeye burası çok güzel hobi bahçesi olur. Evet değerli müşterim, kıymetli takipçilerim.
Aydemir Emlak, ben Ahmet Aydemir. Telefonum sıfır beş otuz iki üç yüz yedi kırk yetmiş iki. Ferdi Düvenci'nin telefonu sıfır beş otuz iki yedi yüz dokuz on bir çift sıfır. Berkay Aydemir'in telefonu sıfır beş yüz otuz yüz elli dokuz yirmi sekiz on üç. Daha nice güzel çekimlerde görüşmek üzere. Hepinize selam ve saygılarımı sunuyorum. Bizi izlemeye devam edin. Aydemir Emlak kanalına lütfen abone olmayı unutmayınız. Daha güzel çekimlerde görüşmek üzere. Bizi yurt içinden ve yurt dışından izleyen, takip eden, bize gönül veren, bize her türlü desteği veren siz e, YouTube sevgili takipçilerimize en derin selam ve saygılarımı sunuyorum. Bizi izlemeye devam edin. Daha nice güzel çekimlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın efendim. Sağ olun, var olun.